Bu muhteşem coşkunuz, sizlerin bu muhteşem duruşu, halkımızın özgürlüğe sevdalı, kararlı, inançlı ve güvenilen duruşu. Her şeye siz layıksınız. Biz sizlerle gurur, biz sizlerle onur duyuyoruz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Bu meydanda bulunan on binlere, siz yiğit halkımıza, ülkeden, vatandan on binlerce kilometre ötede böylesine coşkulu bir mücadeleyi yürüten siz değerli yoldaşlarımıza binlerce selam olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Değerli kardeşlerim, değerli yoldaşlarım, her bir Serok Apo. Zorlu bir dönemde bir kez daha ülkemizde kanın aktığı, bir kez daha savaşın dayatıldığı bir yerde, burada festival coşkusu içerisinde mücadeleyi büyütüyorsunuz. İnanıyorum ki, inanıyorum ki Almanya başta olmak üzere Avrupa'daki bütün halkımız, bütün dostlarımız nasıl ki ülkedeki mücadeleye yön veren, ülkedeki zafer yürüyüşüne yön veren desteği bugüne kadar sundularsa, bir kez daha sizler, yani ülkenin fiziken kopmasına rağmen ruhen kopmayanlar, ruhu, düşüncesi, beyni ülkede olanlar, sizler kazanacaksınız. Sizler zafere direne direne ulaşacaksınız. Bugünkü duruşunuz bunun ispatıdır. İşte bu festival bunun ispatıdır.
Bizler burada Bizler burada öncelikle şu saatlerde büyük bir onur direnişi ortaya koyan, katliamlara karşı dayatılan savaş ve imha politikalarına karşı bir bütün olarak, halk olarak bedenini siper eden Cizre'ye selam gönderelim. Silopi'ye selam gönderelim. Nisêbîn'e selam gönderelim. Gever'e, Van'a selam gönderelim. Her yerde direnişiyle, her yerde bu onurlu duruşuyla başımızı dik eden Serhildan'ın yiğitlerine selam gönderelim. Dersim'e selam gönderelim. Bizler eğer bugüne kadar kanadını yan yana omuz omuza durursa, halkın bu birliği, ulusal ruh ve bütünlüğüyle korkmadan, boyun eğmeden, asla ama asla geri adım atmadan yürüdüyseniz, bizler de bu halkın siyasetçileri olarak sizlere buradan bir zafer sözü daha veriyoruz. Elbette, elbette Halkların Demokratik Partisi, yani Türkiye'de, Kürdistan'da ezilen bütün halkların, kimliklerin bir araya gelerek özgür bir yaşamı adım adım inşa etme sözü vermiş olanlar, H D P'liler olarak biz size güvenerek, size inanarak bir Kasım'da da sandıklar açıldığında bir zafer sözü daha buradan vereceğiz. İnşallah o gün tıpkı yedi Haziran'da olduğu gibi, yedi Haziran seçimlerinde olduğu gibi savaşı dayatanlara karşı özgürlük ve barıştan yana olanlar bir kez daha kazanacak. Çünkü, çünkü karşımızdaki güç A K P anlayışı ve Türkiye'de hem devlete hem parlamentoya hem seçim sonuçlarına el koyarak darbe yapmış olan saray anlayışına karşı büyük bir ders vermenin fırsatıdır bir Kasım. Yenilen güreşçi güreşe doymazmış. yedi Haziran'da büyük bir ders verdiniz. Bundan yeterince ders çıkarmadığı anlaşılıyor. Seçim sonuçlarına saygı duymak, sizlerin iradesine saygı duymak yerine maalesef ki savaş politikasını tercih etti. Maalesef ki yıllardır analar ağlamasın diyerek Çözüm sürecini yürütüyorum adı altında kendi siyasi çıkarları için Kürtleri kullanmaya çalışanlar şimdi baktılar ki Kürtleri kandırmak mümkün değil. Baktılar ki Sayın Öcalan'ı kandırmak mümkün değil. Kandırma, aldatma politikalarından vazgeçip doğrudan açık bir şekilde silaha sarıldılar. Savaşa sarıldılar. Sandıkta yenemediklerini, sandıkta baş edemediklerini katliamla yok etmeye çalışıyorlar. Cizre'yi sandıkta yenemedikleri için Lice'yi, Silvan'ı, Başkale'yi, Gever'i, Varto'yu, Dersim'i, Agir'i, Amed'i sandıkta yenemedikleri için, sandıkta halkın iradesiyle baş edemedikleri için Colemêrg'i, Van'ı, Şırnak'ı, Batman'ı sandıkta alt edemedikleri için şimdi katliamla boyun eğdirmeye çalışıyorlar. Emin olun ki bu savaşın başka hiçbir nedeni yok. Çünkü Kürtler her yerde sadece barış istiyorlar.
Demirtaş seninle gurur duyuyoruz.
Kürt halkı her yerde, her yerde barış istekle haykırıyor. Kürt halkı her yerde kan dursun diye, savaş dursun diye bedenini siper ediyor. Canlı kalkan oluyor Kürt anaları, dağlara çıkıyor. Kürt gençleri şehirlerde asker, polis, gerilla, sivil ölmesin diye bedenini siper ediyor. Bir halk bu kadar barışa düşkünken, bir halk bu kadar özgürlük, demokrasi için meydanlarda, alanlarda direnirken, onu yenebilecek, bu halkın iradesini alt edebilecek silahın icat olmadığını anlamıyorlar bunlar. Böylesine bir halk karşısında bütün silahlar çaresizdir. Bütün ordular çaresizdir. Dünyanın en güçlü orduları, dünyanın en güçlü polis teşkilatları haklı bir halk iradesinin karşısında yenilmeye mahkumdurlar. İşte Tayyip Erdoğan'ın sarayının ordusu da, sarayının polisi de bu halkın karşısında asla ama asla savaş politikalarıyla başarı elde edemeyecekler. Yenildiler, bir kez daha yenilecekler. Bir kez daha sandığa gömerek, bir kez daha ona haddini Bildirerek savaştan medet ummak neymiş göstereceğiz. Utanmadan, sıkılmadan bize çağrı yapıyorlar diyor. Kendi hallerine, kendi durumlarına bakmadan bize bir de çağrı yapıyorlar. Diyorlar ki H D P terörle arasına mesafe koysun. Defalarca söyledik, buradan Almanya'dan da söylüyor. Ey Davutoğlu, ey Erdoğan, ey A K P, asıl siz terörle aranızda mesafe koyun. Asıl siz IŞİD'le aranızda mesafe koyun. Asıl siz silahla aranızda mesafe koyun. Silahlara sarılan sizsiniz. Silahtan medet uman sizsiniz. Savaştan medet uman sizsiniz. IŞİD teröristlerini, IŞİD barbarlarını, tecavüz ordusunu besleyen sizsiniz. Onlara silah sevkiyatını yapan sizsiniz. Orta Doğu'da, Suriye'de o barbar ordunun tecavüzlerine ortak olan sizsiniz. Asıl siz A K P, siz terörle aranıza mesafe koyun. Siz yaptıklarınızdan utanın. Bizim utanacak, bizim çekinecek, saklayacak bir şeyimiz yok. Bizim her zaman güvendiğimiz bir halkımız, bir Allah'ımız var. Biz halkımızın öz gücüyle, işte bu anaların, bu kadınların, bu gençlerin direnişiyle parti olduk. Biz sizler gibi, sizler gibi kirli oyunlarla, kirli tezgahlarla, yeri geldiğinde polisi, askeri meydanlara, cepheye sürerek onların kanı üzerinde siyaset yapmadık. Bakın biz her yerde ölümler dursun diye, kan dursun diye meydan meydan, alan alan, sokak sokak barış mücadelesi yürüttük. Şu anda Cizre'de, şu anda Cizre'de sırf sen oylarını artır diye, yani A K P oylarını artırsın diye polisleri Cizre sokaklarına göndermiş durumdasın. Bak sen katliam yapsın diye, oyların artsın diye polisleri gönderiyorsun. Biz katliam dursun, barış olsun diye milletvekillerimizi gönderiyoruz. Farkımız bu. Sen silahtan besleniyorsun, biz siyasetten besleniyoruz. Bizim farkımız bu. Değerli kardeşlerim, A K P tarzı bir zihniyetin, A K P tarzı bir anlayışın ne Türkiye ne Orta Doğu'ya verebileceği hiçbir şey yok. Artık çıldırmış durumda. Aklını yitirmiş durumda. Ben öyle zannediyorum ki bir doktor muayenesinden geçse belki de rapor verecekler. Ama ülkenin başında çılgınca kararlar verip ülkeyi savaşa sürükleyebiliyor.
Ülkeyi yönetme ehliyetini yitirmiş ama tek başına maalesef içeride dışarıda savaş kararları verebiliyor. Evlatlarımızı göz göre göre ölümlere sürebiliyor. Ama insanlar artık eskisi gibi bu kirli savaş politikalarına ortak olmuyorlar. Bakın asker anneleri, bakın polis anneleri, onların yakınları isyan ediyorlar. Haklılar. Evlatlarını ağaçta yetiştirmediler. Bir evlat kolay yetişmiyor. Sizin evladınız asker de olsa, gerilla polis de olsa fark etmez. Ana yüreği ana yüreğidir. Bir evlat kolay yetişmiyor ama bunlar o evlatları sırf biraz daha oyları artsın diye tabutların içine doldurup maalesef ki evlerine göndermekte çekinmiyorlar. Sizler anneler olarak barış isteyen o yüreklerinizle yeter derseniz, êdî bes e derseniz bu savaş durur. O nedenle Türkiye'de asker polis anneleri, aileleri isyanınız sonuna kadar haklıdır. Daha fazla isyan edin. Biz savaş istemiyoruz. Savaş isteyenler sarayda, Ankara'da oturanlardır. Siz de evlatlarınızı bu kirli savaşta kurban olmasına izin vermeyin. Çıkın haykırın. Benim evladım askerdir. Benim çocuğum polistir ama ben Tayyip Erdoğan'a kurban etmem onu deyin. Çıkın haykırın ki barış olsun, barış gelsin artık ülkemize. A K P'den çözüm bekleyerek, A K P'den barış bekleyerek, A K P'den demokrasi bekleyerek ülkede kurtuluş olmaz. A K P'nin ne mal olduğu ortaya çıktı. yedi Haziran seçimleri öncesi hatırlıyorsun. Beraber seçim kampanyası yürütürken bize ne söylüyordu hatırlıyorsunuz. Diyordu ki baraj altında kalırsanız mızmızlık yapmak yok. Barajın altında kalınca efendim ortalığı yakıp yıkmak yok. E ne oldu? Bak barajın üstünde kaldın, sen duvarın altında kaldın, sen mızmızlık yapıyorsun. Bak sen silahı. Hani mızıkçılık yapılmayacaktı? Hani seçim sonuçlarına herkes saygı duyacaktı? Gördünüz değil mi? Sandığa bu kadar işte. Seçim sonuçlarına bu kadar saygıları var. Sandıktan A K P çıkarsa baş göz üstüne. Sandıktan biz çıktık diye A K P çıkamadı diye şimdi sandık sonuçlarını tanımamak, hükümeti kurdurmamak için her türlü kirli senaryoyu hayata geçirdiler. Ülkeyi, ülkeyi böylesine bir çılgından kurtarmak bizim boynumuzun borcudur. Bakın biz Biz gerçekten de Türk halkı ve Kürt halkı ve Türkiye'de yaşayan herkes, Alevisi Sünnisi bir arada yaşasın istemesi, birlikte yaşayalım, birlikte özgürce yaşayalım istemeseydik sizi Tayyip Erdoğan'la baş başa bırakırdık. Ondan daha büyük ceza olur mu Allah bilir aşkına? Ama biz gönlümüz el vermiyor. Biz durduracağız diyoruz bu çeteleri. Bak, Kürt halkı Türk halkına elini uzatıyor. Kardeşlik elini uzatıyor. Barış elini uzatıyor. Birlikte yaşayalım diyor. Eşit olalım diyor. H D P bunun adıdır işte. Şimdi Türkiye'nin batısında Türk kardeşleri, işte bu savaşa en çok sizlerin karşı çıkması lazım. Kürt halkı ki böylesine güçlü bir mesajla yedi Haziran seçimlerinde partisinin kendi öncülüğünde Türkiye'nin batısına, Karadeniz'e, Ege'ye, Trakya'ya, İç Anadolu'ya, Akdeniz'e elini uzattı. Kürtler bu eli uzattıysa Türkiye'nin batısı bu eli tutmalıdır. O eli tutmak nedir biliyor musunuz? Bugün çıkıp savaşa karşı isyan etmektir. Sen Cizre'de katliam yapamazsın diyerek İzmirlilerin sokağa dökülmesi gerekir. Antalyalıların, Edirnelilerin sen Yüksekova'da katliam yapamazsın diyerek sokağa dökülmesi gerekir. Eğer eşitlikse, eğer bir arada kardeşçe yaşamaksa bunu gerektirir. Çünkü biz hiç kimseye yapılan zulüme sessiz kalmadık. H D P olarak Alevi ezildiğinde Alevi'nin yanında, Sünni ezildiğinde Sünni'nin yanında olduk. Kürt ezildiğinde Kürt halkının partisi, Türk ezildiğinde Türk halkının partisi izledik. Ermenilere zulüm yapılırsa bizler Ermenilerin partisiyiz dedik. Kadınlar katledilirken kadın partisiyiz dedik. Gençleri sokaklarda infaz ettiklerinde biz gençlerin partisiyiz dedik. Yani kim ki nerede eziliyorsa, kim ki nerede zulüm görüyorsa onun partisi olarak yola çıktı. Madem öyleyiz, madem hep birlikte direnmeye karar verdik, bugün Kürt'ü, Kürt halkını yalnız bırakmanın zamanı değildir. A K P Kürt halkına karşı amansız bir savaş yürütürken Türkiye'nin batısı olup bitenleri izleyemez. Bu felakete, bu gidişata dur demenin tek sorumluluğu Kürt halkında değildir. Eğer ben birlikte yaşamak istiyorum diyorsa Türk halkı, işte bu.
Ich zeig gleich die Finger.
Bu iş sizin Kürt halkının omuzunun yanında olma zamanınızdır. Bu meydanda da Kürt kardeşlerim, Alevi Sünni kardeşlerim, sizler eğer Kürt halkının bu barış mücadelesine, özgürlük arayışına destek verirseniz sorunlarımızı çözmek her zamankinden kolay olacaktır. Bizler H D P'nin bütün yöneticileri, seksen milletvekili olarak size verdiğimiz sözün gereğini yerine getireceğiz. Silahları elbet susturmayı başaracağız. Elbet akan kanı durdurmayı başaracağız. Ama orada sorun çözülmüş olmuyor. Özgürlük olmadan sorun çözülmüyor. Demokrasi olmadan sorun çözülmüyor. Bunun için de bir Kasım seçimleri büyük bir fırsattır işte. bir Kasım'da Almanya, Almanya'daki seçmenlerimiz ve kardeşlerimiz, sizler belirleyici olabilirsiniz. Biliyorsunuz yedi Haziran'da ortaya çıkan seçim sonuçlarından daha güçlü bir potansiyelimiz var. yedi Haziran'dan iki kat daha fazla Almanya'da H D P oyu çıkarabilirsiniz. Siz bunu başarabilirsiniz. Hazır mısınız buna?